Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Lütfunu esirgeme ey Rab, bu kuluna ki azığı pek kalil. İflas etmiş olsa da sadakatle yine kapına geldi ey Celil. Günahı pek büyük, sen o günahları yarlığa ne olur? Hali de pek acip, hem günahkar bir abdizelil, onun ki isyan üstüne isyan, hata üstüne hata, senden ihsan üstüne ihsan hem de atayı cezil. Kum taneleri sayısınca günahlarından sana sığınıyor. Ne olur müsamahını göster de sil onları ey cemil. Nice olur halim yok defterde işe yarar bir fiil. Günahlarım çok, kulla gelince pek kalil. Ruhumun yaralarını sar da hacatıma Kıl bir çare, sen şafi'i hakiki, ben de kalbi sakin bir alil. Beni yakan ateşe de berdü selam ol, de ey Allah'ım. Bir zaman dediğim gibi fi hakkı halil, sensin şafi, sensin kafi, evvel ahir her işte. Ente Rabbi, ente hasbi, ente li vekil cömertliğine yoktur sınır, fazlınla bu kulunu sevindir, gönlü ile göster de en güzel bir delil, saç rahmetini üzerimize hem emin kıl korktuğumuzdan, ya ilahi sensin yegane hüküm sahibi, münadin de Cebrail, nerede Musa, nerede İsa, nerede Yahya, nerede Nuh, sen ey sıddık kısadık. Dön de arabul bir Mevla-i Celil.